Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Bugün sizlerle yine farklı bir tarif yapacağız. Fırında börek yapacağız. Bunu ben patatesli yapacağım böreğimi. İsterseniz siz peynirli de yapabilirsiniz. Patateslerimi soydum. 4 adet büyük patatesi soydum. Onu güzel 3-4 parçaya böldüm. Görüyorsunuz bu şekilde. İçine de biraz su koydum. Şimdi onu ocağıma alacağım. Kısık ateşte pişecek. Arkadaşlar 15 dakikada veya en geç 20 dakikada pişiyor böyle. Daha çabuk pişiyor. Şimdi ocağıma alayım patatesimi. Arkadaşlar patateslerim haşlandı. Güzel suyunu süzdüm. Şimdi çatalla eziyorum patateslerimi. Çatalla bu şekilde hepsini ezeceğim çatalımın tersiyle. Evet arkadaşlar, 3 yemek kaşığı kadar yağ aldım tavama. İçine 2 çay kaşığı kırmızı biber ilave ettim. Toz biber. Siz yine de soğan koyun tabi. Her zaman söylediğim gibi. Soğan sevenler soğan koyabilir. Sevmeyenler koymasın. Size kalmış. Şimdi patatesimi içine ilave ediyorum. Arkadaşlar 2 çay kaşığı da tuz koyacağım içine. Ben yağım yanmasın diye geri almıştım tekrar. Tavamı ocağıma koyuyorum. Bu şekilde güzel kavuracağım içimi. Böreğimin içi bu şekilde güzel kavrulacak. Evet, böreğimin sosunu hazırladım. İçine ne koyduğumu size söyleyeyim. Bir su bardağı süt koydum içine. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. 4 yemek kaşığı da yoğurt koydum arkadaşlar. Yoğurt çok yumuşak yapıyor, güzel yapıyor. Süt de güzel yapıyor. O yüzden ben biraz süt, biraz da yoğurt koyuyorum. Evet, tekrar söyleyeyim. İçine bir su bardağı süt, 4 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Bunları güzel çırptım, karıştırdım. Arkadaşlar yumurtayı koymadım çünkü yumurta içinde güzel olmuyor. En son sosu döktükten sonra yumurtayı üstüne süreceğim. En son süreceğim yumurtayı üstüne. Arkadaşlar fırın tepsimi güzel yağladım. Şimdi hazır yufkadan yapacağım ben böreğimi. Şimdi yufkamı bu şekilde seriyorum ilk katına. Üstüne Böyle parçalar koparıyorum. Bu şekilde. Böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Sos dökeceğim biraz üstüne. Böyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi biraz daha yufka seriyorum üstüne. Bu şekilde. Biraz daha sos gezdireceğim. Arkadaşlar sosu ne kadar bol olursa o kadar yumuşacık ve lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı yağ yetiyor arkadaşlar içine. Fazla koymayın. Çok yağlı olduğu zaman da iyi olmuyor. Çok yağ insanı tutuyor hele bu Ramazan günlerinde. Çünkü altı da yağlı olduğu için. Patatesimiz de yağlı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımı döküyorum içine. Güzel her tarafına gelecek şekilde yayacağım. Evet arkadaşlar, güzel yaydım harcımı içine. Şimdi tekrar yufkalarımı koyuyorum içine. Bu şekilde. Arkadaşlar tekrardan harç süreceğim üstüne. Her tarafına böyle gelecek şekilde tekrar yufka koyuyorum. Evet. Güzel bu şekilde hepsini yaptım arkadaşlar. Sizi bekletmek istemedim hepsini yapana kadar. Aynı işlemi bu şekilde uyguladım. En son üstüne de yoğurt sosumu güzel döktüm. Şimdi üstüne tekrar yumurta süreceğim ben. Bir tane yumurtayı güzel çırpacağım, üstüne süreceğim. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırına pişmeye göndereceğim. 30-35 dakika kadar. Evet, yumurtamı da güzel sürdüm üstüne, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi fırınıma koyuyorum. Söylemiştim, 200 derecede önceden ısıttım fırınımı. Pişmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, böreğimi fırından aldım. Görüyorsunuz harika bir şekilde kızarmış. Şimdi soğusun. Soğuduktan sonra böreğimi servis edeceğim. Arkadaşlar böreğim soğudu. Şimdi böreğimi servis ediyorum. Görüyorsunuz güzel pişmiş. Harika bir şekilde içleri. Şimdi böreğimi servis edeceğim. Servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar böreğim güzel kızardı. Bu gördüğünüz beyaz yerleri bunlar yumurtanın akı, bir de yoğurt gelen yerleri. Sakın kızarmamış zannetmeyin. Oraları hem yoğurt gelen yerleri hem de yumurta akı olan yerleri. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşacık çok güzel bir börek oldu. Herkese hayırlı akşamlar.